Sen beni meraktan öldürecek misin? Neredeydin?
Osman'ı babamdan almaya gittim.
Osman'ı mı almaya gittin?
Hı. Osman'ın odasına girdim. Evi öyle bir yapmışlar ki yepyeni. Osman'ın odası kral dairesi gibi. Babamı gördüm. Osman'ın yanında yatıyordu. Ona sarılmıştı. Babam bizi pek sevmedi anne ama Osman'ı gerçekten seviyor galiba.
Baban seni gördü mü?
Korkma anne. Görmedi.
Belayı saracaksın başımıza lan. Yetti artık ha.
Hadi lan! Sana mı soracağım ne yapacağımı?
Doğru söylüyor oğlum. Bu iş at çalmaya benzemez. Polis hepimizi içeri sıkar vallahi.
Kesin lan sesinizi. Kaçıracağım o kızı. Kaçıracağım. Bitti. Anladınız mı?
Ben yokum abi.
Anlamıyor musunuz oğlum? Yüreğim yanıyor lan benim, yüreğim yanıyor.
Bize ne lan?
Bize ne lan ha? Bize ne lan ha?
Aa! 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 Aa!
Hepiniz geleceksiniz ulan benimle. Hepiniz geleceksiniz. Anladınız mı? Ulan eğer gelmeyen olursa uykusunda boğar öldürürüm onu. Anladınız mı?
Ne bakıyorsunuz lan? Dağılın! Dağılın! Bırak! Gidin işinize.
Aylin.
Hı.
Mete'nin bir öğretmeni var ya, müzik öğretmeni mi ne?
İnci Hoca.
Hı. Sen onun evini biliyor musun?
Biliyorum.
Mete'nin durumunu ona anlatsak da o da bir Mete'yle konuşsa. Belki Mete onun sözünü dinler, okula döner.
Ne yapıyorsun sen sabah daha?
Gürültü oluyor.
Kilidin vidası gevşemiş. Onu tamir ediyorum.
Ne arıyor gene bunlar burada?
Aman anne bize ne? Gittiler işte.
Mete!
Girebilir miyim?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Sana bir şey söyleyeceğim. İnci Hoca sana haber gönderdi.
Ne dedi?
Seninle konuşmak istiyormuş. Yarın öğleden sonra halk evinde müzik kursu veriyormuş. Seni orada bekleyecek.
Sen nerede gördün İnci Hoca'yı?
Karşılaştık işte.
Nerede ama?
Aman sokakta karşılaştık. Tesadüf.
Ama ne tesadüf.
Beni çağırtmışsın Soner Bey.
Gel.
Çok düşündüm Süleyman. Murat'ın durumu belli, Aylin'in durumu belli. Arada kaldım. Sıkıştım. Ve Murat'a verdiğim bir söz var. Çaresiz kaldım. Bu iş hallolacak. Ama öyle, ama böyle. Anladın mı?
Anladım Soner Bey.
Aylin'i bana getir.
Baş üstüne.
Hadi.
Ya gelmek istemezse?
Gelecek. Ama isteyerek, ama istemeyerek.
Baş üstüne.
Merhaba Aylin Hanım. Umarım iyisinizdir.
Beni kaçırmaya çalıştılar.
Evet Aylin Hanım, gördüm.
Sen ne arıyorsun burada?
Aslında şu atların yapmaya çalıştıkları şeyi yapmak için hazırlanıyordum.
Beni kaçıracak mıydın?
Hmm, bir davete götürecektim diyelim.
Ben senin Soner Bey'in kölesi değilim. Bunu hala anlamadı mı?
O da bunu anladı zannediyorum. Yoksa sizi kaçırmak için beni yollamazdı. Kendinizden gelmeyeceğinizi çok iyi biliyor.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.